Biraz erken saatte markete gidiyorum. Maskemi de taktım. Ama burası çok tarihi bir yer arkadaşlar. O yüzden en azından giderken de size bu tarihi yerleri göstermek istiyorum. Burada bir duvar var. Çok önceden yapılmış, yıkılmış buradan. Arasından da görüyorsunuz. Böyle bu şekilde. Önce taş duvarlarla örülmüş, sonra e, ateş tuğlalarıyla süslemeler yapılmış. Yıkılmış bir duvar tabi. Yine tekrar şurada bir duvar var. Yıkılmış. Yani duvarlar çok dikkatimi çekiyor benim. Çünkü tarihi en çok duvarlarda görebiliyoruz. Çoğu zaten yıkılmış oluyor. Buradaki duvarın da üzerine her ne hikmetse bizim insanımız böyle işte şey yapmış. Sıva yapmış güya, bozmuş tarihi şeyi. Tarihe saygı yok. Şuralara eklemeler falan yapmışlar. Hiç yani yapılacak şey değil. Burada tamamen e, sur gibi bir duvar bu. Sura benziyor. Galiba böyle yüksek bir duvar önceki. Alt tarafı gördüğünüz gibi şeylerle, normal taşlarla örülmüş. Yine aynı sistem. Üstte ateş tuğlaları diyorlar. Bu kırmızı tuğlaları. Ateş tuğlası mı diyorlar? Çingen tuğlası, öyle bir şey söylüyorlar. Süslemeler yapılmış. Ah şey, kafama ağacın şeyi takıldı. Burada yukarıda görüyorsunuz yapılan işçiliği. Bu duvar bayağı bir uzun. Gördüğünüz gibi. Gidiyorum, hala bitmiyor. Tabii buralara bizim insanımız çok saygılı olduğu için tarihi eserleri böyle saçma sapan inşaat malzemelerini koymuşlar. Tarihe saygısı olmayan insana hiç saygısı olmaz. Şurada görüyorsunuz duvarın şeyini. Burada güya duvarı yapmaya çalışmışlar ama asla eskisini yapamamışlar. Buraya şu kiremitin koymanın ne alemi var? Şuraya kiremiti koymanın ne alemi var? Saçma sapan, bırak. Bırak ya. Şey gibi kalsın, yıkık kalsın. Sen ne elliyorsun? Senin estetik duygun mu var da elliyorsun? Adamlar yapmış işte. Sen, sen kimsin de yapacaksın? Ne yapacaksın? Terbiyesizlik. Yapma, bırak. Sana yap diyen mi var? Burada da bu duvarın destekleyen bir Kolon gibi bir şey var. Bunu yine taştan yapmışlar. Büyük bir zeka. Aynı şekilde burada bir tane daha kolon var. Destekleyen. İşte karşısında görüyorsunuz çatı şeklinde. Belki bu bir evdi, bir binaydı, bilmiyorum. Ama çok büyük bir şey bu ya. Ne, burası bayağı büyük bir yer. Ne olduğunu anlayamadım. Ne olarak kullanıldı? Burada da aynı şekilde şu şeyi, yani şuraya şunu koymanın ne alemi var ya? Şu duvarı örmenin saçma sapan ne alemi var? İnsan sinir oluyor. Yani şu tarihi güzelliği nasıl bu şekilde tahrip edebiliyorsun? Nasıl bir vicdan sende? Yine aynı şekilde duvar gidiyor. Bak görüyorsunuz buraya işte zifli mifli bir şeyler yapmışlar kendi kafalarına göre. Ya tarih, tarihi korumama. Tarihi korumamak. Şuradaki duvarın üzerine yine normal tuğlalardan yapı yapmışlar. Bunlar bence suç olmalı ya. Suç olmalı. Bu, bunun buraları nasıl bu şekilde siz tarihe zarar veriyorsunuz? Yine aynı şekilde duvarlar. İleride yolumuzun üzerinde daha çok tarihi evler, eskiden kalma yapılar göreceksiniz. Bunları da göstereceğim size. Hatta şu, şu bahçenin içindeki arada kalan duvarı da göstereyim size. Estetik görünümlü. Yani eskiden nasıl bu kadar estetik olmayı başarıyormuş insanlar, nasıl bir ruhla yaşıyorlarmış. Biz niye böyle çözemedik bu insanları? Bu da sanırım bir sonradan sıva falan yapılmış bir ev. Şurada bir tane tarihi yer var. Görüyorsunuz bir tarafı orijinal duvarı, diğer tarafına saçma sapan bir sıva. Saçma sapan bir sıva. Bu ne ya? Bu nasıl bir saygısızlık? Aynı şekilde şurada. Hadi bunu belki o zamanlar yapmışlardır. Çünkü şeyden benziyor bu. Çamura benziyor. Çamur mu diyorlar? Nasıl? Şeydi, e, çamur değil de çamurdan sıva ya. Saman falan çamur karıştırılıyor ya. Burada bakın şeyler var. Tarihi midir bunlar? E, malzemeler var yani. Ne malzemesi? Tırpan falan bir şeyler var işte. Bayağı bir eskiden kalma bir insan yaşıyor burada ama bayağı da yaşıyor yani demek ki.
Yine burada sıva yapmış işte. Karşıda buradaki evlerin özellikleri şöyle. Hep böyle yüksek duvarlı, birbirine bitişik genellikle. Şimdi aynı şekilde burada da bahçe duvarı var. Bahçe duvarı yapmışlar. Yani ne yapsalar adamlar güzel yapmışlar. Sonra burada biraz yapılaşma falan başlıyor. Şu da eski bir ev. Eskiden şey yapılmış. Ya ben eski insanların şeylerine hayranım. Renk duygularına. Yani tamam bunda da taş falan da yok. Hiçbir şey yok. Biraz giriyorum. Buralar biraz çok çöplü möplü bir yerler. Ama gerçekten şu kapıdaki endama hayretim şu anda ya. Şöyle bir güzellik yok ya. Kapının kenarlarındaki süslemeleri görüyor musunuz? Şurada bir tane el var. El bak görüyorsunuz değil mi? El takmışlar oraya. Camlar deseniz muazzam. Muazzam bir işçilik var yani. Ha, o kadar her şeyi, hiçbir şeyi baştan sağma yapmamışlar. Her şey çok orijinal. Yani o kadar terazi mizan var ki hani üzerine bozmaya çalışmışlar. Yeni gelen insanlar, nereden geldiyse bu insanlar. Keşke kimse gelmeseymiş ya. Ya da o eski nesiller ölmeseymiş. Bilmiyorum yani. Buraya bir yerlerden bir insanlar getirtilmiş. Onlar da buraları bu hale getirmiş. Pirket mirket. Pirket kullanımı falan başlamış daha sonrasında, bu gözüme çarpıyor. Yani pirketi binalarda da kullanmaya başlamışlar. Şey dedi, bu da benim köpeğim. Uyuzlu biraz ama her zaman peşime takılıyor. Buna ben yiyecek veriyorum. Beni uyuz yapacak en sonunda, ondan korkuyorum. Benden birlikte geziyor. Gel. Sosyal mesafeye uy. Ondan sonra buradaki şu, şu şuradan başlayıp evlerin tamamı e, yüksek duvarlı, bahçeli ve birbirine bitişik. Çok enteresan. Bakın burada da aynı şekilde. Yine şuradan duvarı görebiliyorsunuz. Duvar Aslında e, eski tuğla sistemine göre yapılmış ama üzerine sıva falan yapılmış. Buraya da pirket, saçma sapan pirket koymuşlar gene. Yani anlamsız anlamsız. Sen de hapşurup durma. Beni hasta edeceksin. Gel ama sen. Yolda izle beni korursun. Gel gel. Şimdi e, bir tane bina göstereceğim size arkadaşlar. Çok tarihi bir yer. Favorilerimden bir tanesi. Burayı da şu anda galiba devlet bir bir devletin resmi bir yeri olarak kullanılıyor sanırım. İşte görüyorsunuz, yaklaştık. Bu köpek beni hiç bırakmıyor. Yani ilk, ilk ben bununla tanıştığımda bu çok kötüydü. Ben bunu bayağı bir besledim. Bu hale geldi. Sonra dışarı çıktım, baktım köpeğimi tanıyamıyorum. Bu başka köpek zannettim, korktum ben bundan. Görüyorsunuz işte böyle bir bina var burada. Tarihi. Ee, bunu da sıva falan yapılmış. İçi sanırım taştan ama yine de üstüne düzgün bir şekilde yapılmış. Camları falan muazzam, görüyorsunuz. Çok kaliteli bir işçilik, kaliteli bir sanat var burada. Yine aynı bahçe duvarları taştan. Şöyle göstereyim size. Çok muhteşem bir işçilik var. Kapılardaki, pencerelerdeki işçiliği. Yani şu tuğlaları nasıl bu şekilde kullanıp, içli dışlı, içli dışlı kullanıp ileri geri. Nasıl bir süsleme, nasıl bir sanat. Şu tavanlardaki şeyler, nişler, kiriş şeyleri. Şuradaki hatta şey, baca. Baca, baca bile muazzam yani. İşçiliği görüyorsunuz değil mi? En, en ufak bir şey yok yani. Milimetrik. Yani mimar olanlar anlar. Milimetrik gözü olanlar anlar. Yani bir, bir şeyi çok süslü yapmasanız bile çok düzgün yaparsanız ve doğal malzeme kullanırsanız o şey güzel gözükür. Çok süslemenize gerek yok. İşçilik çok önemlidir. Milimetrik. Burada yine tekrar bir tane eskiden kalma bir ev biraz restore etmişler. Taş duvarlar var. Üstüne güya süslemişler, müslemişler. Hadi neyse.
Şuradaki ev çok dikkatimi çekiyor benim. İçinde yaşayanlar da var sanırım. Yani süslemeleri çok dikkat çekici. Sıvanın kendisinden kalıplar yapıp süslemişler. Çok enteresan geldi bu ev bana. Süsleme tekniği. Bence başarılı. Bir de şey yani gerçekten orantılı, her şey milimetrik. Başarılı bir şey. Markete gideceğim ama market yolumuz burası değil arkadaşlar. Ama size şu şeyi göstermek için, şu orijinal binayı göstermek için ön taraftan. Bu arada kimse yok sokakta. O yüzden rahat rahat konuşuyorum, deli demesinler. Evet, bu duvarları. Bu resmi bir bina olarak kullanılıyor sanırım. Girersem herhalde bir şey demezler. Giriyorum. Evet, çok muhteşem. Şöyle geriden size göstereyim. Gerçekten muhteşem ya. Hayran olmamak hiç elde değil. O kadar güzel yapmışlar ki. O kadar güzel bir ölçü, o kadar güzel bir nizam, o kadar güzel bir orantı. Şuradaki duvarın düzlüğünü şu an ustalar asla o ellerindeki ölçü birimleriyle, terazilerle asla ve asla yapamazlar. Mümkün değil. İnşaat sektöründe çalışan birçok kişi bilir ki bu, bu şeyi oturtturmak mümkün değil. Ben hep eski evlerin falan niye bu kadar güzel olduğunu falan düşünürdüm. Ama temelinde kullanılan malzemeler de çok önemli. Yalnız binaların gönyeleri, oturuşları, işte o terazileri mükemmel ya. Bu kadar mükemmel bir işçilik gerçekten şu anda çıkarılması mümkün değil. Şuradaki çatıdan tutun, her tarafına bakıyorum, bir tane milimetrik bir hata göremiyorum. Sadece taşlarda biraz dökülmeler olmuş ama o da gayet normal. Binayı çok kötü de göstermiyor. Ama muhteşem gözüküyor. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Ben bu binaya hayran kaldım. Yapanın da ellerine sağlık. Gerçekten muhteşem. Hatta muhteşem ötesi.
Yani oturduğu yer al- al- alanı da görüyorsunuz. Bu binayı eğimli bir yerde bu şekilde nasıl oturtturdunuz? Nasıl bir zeka, nasıl bir, yani atalarımızın zekasına gerçekten hayran olmamak lazım, olmak lazım. Olmadan duramamak lazım. Cama biraz daha yaklaşıyorum. Görüyorsunuz değil mi? İşçiliği kusursuz. Kusursuz bir işçilik. Kusursuz, kusursuz, kusursuz. Hiçbir kusur bulamıyorum. Hiçbir kusur bulamıyorum. Ben her şeyde bir kusur bulan insan, ben kusur bulamıyorum yani. Bunu sadece alkışlayabilirim. Ve bizde de bu genleri taşıdığımızı düşünüyorum. Şurada tam karşıda bir bina var. Onda süslemeleri böyle mozaik gibi bir şekilde yapmış insanlar. Yine eski bir bina. Bir tane kadın geçti yanından, şimdi deli demesin diye konuşmadım. Ondan sonra burada da yine yer, binaların özellikleri yola zemin bu binalar. Yola eşitlemişler. Hani yol nasılsa binada öyle gidiyor. Eğimli ise eğimli gidiyor binalar. Ama iç taraflarında, arka taraflarda. Bahçeler hep arka taraflarda. Ön taraflar binanın cephesi. Yani binaların duvarlarıyla duvar oluşturmuşlar. Arkadan bahçeyi göremiyor hiç kimse. Çok güzel bir mantık. Yine şu şu binayı tekrar göstermek istiyorum. Bana değişik geldi ya. Çok değişik, enteresan bir bina. Yani bir, bir başka bir akım gibi geldi bana. Ama mantıklı yani. Mantıklı. Karşı tarafta yine tek katlı, tek kat üzerine zaten genellikle. Yani iki kat bulmak çok zor burada evleri. Yani iki aşamada gelişmiş buradaki tarihi eserler. Bir daha öncesi var. Çok öncesi var yani. Duvarlardan falan anlıyoruz, yıkık duvarlardan. Bir de ondan sonra bir dönem olmuş. Sonra en kötü döneme geçilmiş. Bunlar biraz daha kötü dönem gibi geliyor bana. Ya da üzerlerine işte sıva mı yaptılar, ne yaptılar bilmiyorum. Şurada işte süsleme yapmaya çalışmışlar. Saçma sapan süslemeler. Yani hiç gerek yok.
Duvarı olduğu gibi bıraksan zaten şey olacak. Şurada da hep eski duvarlar var arkadaşlar. Eski duvarların üzerine pirket örmüşler. Tarih nasıl yok edilirin ispatı size. Tarih bir, bir nesil tarihini nasıl yok etti? Bir nesil tarihini nasıl yok eder? Tarihine ne kadar saygısız bir nesil olduğumuzun ispatı. Buradaki evlerde büyük ihtimalle eskiden kalmış. Bu şu tarz olan evlerin çıta ve arasında e, saman, işte çamur e, gibi malzemelerin doldurularak yapıldığını düşünüyorum. Büyük ihtimalle öyle çünkü şuradaki şeyden de anlaşılıyor. Göstereyim size. Şurada çamur gibi şeyler var. Oradan da bu, bu tarz evlere geçiş yapılmış daha sonrasında. O taş ve tuğla evlerden bu tarz evlere geçilmiş. Ve üzerleri çok, sıvaları çok düzgün değil. Yani çok düzgün sıvalar yapılmış. Daha sonra en son aşamada da zaten böyle saçma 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 şeyler yapılmış. Pirket kullanılmış mesela. Pirketi, pirketi çıkaranı çok merak ediyorum ya. Hangi zihin bu pirketi çıkarttı? Hangi zihinle yapıldı bu pirket? Çok merak ediyorum. Çok saçma, çok böyle hani hiçbir işe yaramayan böyle saçma sapan, görseli bozuk. Böyle bir şey yok yani yeryüzünde. Böyle bir icat yok. Zaten altları da hep pirketlerin taş duvar görüyorsunuz. Yani daha önceden buralar taş duvarmış. Yıkılmış, güya üzerine pirket yapmışlar. Saçmalığın daniskası. Pirketi kim icat ettiyse küfür edeceğim şimdi. Yani bu ne? Bu ne? Bu ne pis görüntü. Şu ne pis görüntü. Bu tarihi yere yakışmayan şeyler. Şuradaki duvar bak yıkılmış. Eski kalmış. Demin gördüğümüz o pirketten yerlerin de işte sürekli devamı böyle bir duvarmış. Ama ne yapmışlar? Üzerlerine o saçma sapan pirketleri yerleştirmişler. Belki de yıktılar da yerleştirdiler kendi kafalarına göre. İyi, aferin. Buradaki de yine mozaikten bir bina. İdare eder yani. Çok da şey olmasa da idare eder. Yine de bizim yeni nesil evlerinden iyi. Çok da şey değil yani. Büyük ihtimalle buradaki de Zamanla şeyden yapılmış. Şurada yine yıkılmış bir duvar var. Duvarları çokça gösteriyorum çünkü duvarlar benim çok dikkatimi çekiyor. Şu eski bir bina. Çok eski bir bina. Çamur ve şeyden yapılmış, dökülmüş görüyorsunuz. Ama en azından buradaki evlerde ben dikkatimi çeken bu eski evlerde çamurdan bile yapılsa şu kapılardaki renkler yeşil, mavi bilmem değişik değişik renkler kullanmış. İnsanların içleri ne kadar güzelmiş, içleri ne kadar canlıymış. Kapının formu. Yani şuraya küçücük bir cam koymuşlar. Çok tatlı. Yine de yine de insan böyle bir içi kıpır kıpır oluyor yani. Küçücük tatlış tatlış şeyler yapmışlar. Şöyle şu eski duvar. Yıkılmış bir duvar. Bu yıkılmış duvarın burada bir merdiven var. Şu şurasına bak. Sen geri zekalı mısın? Ne bu sıva ne yani burada? Allah Allah. Sıva atmış ha. Çok güzel oldu. Birini görünce arkadaşlar susuyor. Yanlış anlamayın çünkü deli zannedecekler beni. Çekim yaptığımı fark etmiyorlar. Burada da belki bir eski evdi işte, üzerine Amerikan siding falan yapmışlar, restore etmişler. Şu ev çok dikkatimi çekmişti. Yanındaki ev ahşaptan. Yani ahşap çok güzel bir görüntü var. Çok daha öncesinde çok işçiliği falan sağlam bir evmiş. Sonra teneke. Yani bu <laughs> ahşaptan tenekeye bu insanları kim geçirdi? Şey, camlardaki muntazamlık şey, sen geç ondan sonra üstünü sıva, teneke kapla falan. Ahşap evi bu hale getirmişler. Alkışlıyorum yine. Buradaki de yine duvarlarla şey yapılmış. Şimdi bir müddet konuşmayacağım çünkü şurada bir kahve var, deli demesinler. Orada insanlar yasağa uymuyorlar. Bunların hepsini de şikayet edeceğim şimdi gidip karakola. Oturmuşlar kahvenin önünde konuşuyorlar, utanmıyorlar. Yazıklar olsun. İşiniz varsa çıkın, işiniz yoksa ne işiniz var muhabbet ediyorsunuz.
Cami. Bu caminin eski olduğunu zannetmiyorum. Yeni bir cami galiba. Çünkü hiç tarihi gözükmüyor. Zaten hiçbir işe de yer. Hiçbir estetik yeri yok.
Arkadaşım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim.
Sen yabancısın herhalde.
Evet.
Nerelisin?
Ben mi? Düzceliyim.
Düzce.